Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün konserve yapıyoruz. Domateslerimi yıkadım, güzelce soyuyorum ve doğruyorum. Kavanozların altına yeşil biber de doğruyorum. İster acı ister tatlı, bu size kalmış. Kavanozları sıkı sıkı dolduruyorum. Havasını da bıçakla böyle batırarak alıyorum. Konservenin bir kısmını da domatesleri dörde bölüyorum. Soyma ve doğrama yok. Bunu iyice sıkıca yerleştiriyorum ve bu şekilde kapatarak yapıyorum. Kavanozların kapağını kapatmadan önce bir çay kaşığı tuz atıyorum ve ondan sonra kapaklarını kapatıyorum. Kazanın altına bez koydum ve kavanozları sıralıyorum. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Kavanozların üzerine geçmesi gerekiyor. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kaynatıyorum ve kendi sıcağında soğuması için bekletiyorum. Şu an sabah oldu, soğumuş. Bütün kavanoz kapakları tutmuş. Artık kaldıracağım. Konservelerimi getirdim. Gördüğünüz gibi hepsi alt kısımları aşağıya doğru olmuş. Ve artık yemeğe kışın için hazır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.